Filistin için, oradaki şehitler için, son şehitler için gıyabi cenaze namazı kılındı. Allah-u Teala derecelerini âli eylesin bütün o şehitlerin. Filistin'de evet orada çok ciddi acılar yaşanıyor. Ama biz ümitsiz değiliz. Biz ümit varız. Zulüm kaybedecek. Buna yakinen inanıyoruz. Eninde sonunda kaybedecek ve mutlaka kaybedecek. Mutlaka kaybedecek. Aslında bu kadar vahşileşmesinin belki onun sonunu yaklaştırdığına inanıyoruz. Onun çaresizliğinin alametidir bunlar. Savunmasız kadınların, çocukların, yaşlıların, sivil insanların, elinde silah olmayan insanların üzerine bomba yağdırması onun acizliğinin ve kaybetmeye yakın oluşunun inşallah alametleridir. Onlar Gazze'yi insansızlaştırmak ve bu şekilde tamamen işgal etmek istiyorlardı. Fakat 7 Ekim'den bu yana 30 binden fazla şehit, enkaz altındakilerle birlikte belki 40 binden fazla şehit, 100 bin yaralı, bunların üçte biri bir uzvunu kaybetmiş kolunu bacağını, ama o daracık Gazze'de bundan dolayı o toprakları terk edip kaçanların sayısı korkudan dolayı İsrail'i terk eden Yahudilerin sayısından çok çok daha azdır.
İzzetin yurdudur. Gazze şerefin yurdudur. Gazze direnişin, onurun.